Hadi gol mü? Gol mü? Gol mü? Gol mü? Gol mü?
Benimki
Oğlum vur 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 vur. Allah tuttu ya.
Çok yavaş vurdum ya.
Top oynatmıyorlar.
Kale aman aman. Vurdu kafaya gelişine.
Nika boy. Nika boy.
Aldım valla topu, karşı karşıyayım.
Top oynatmıyorlar.
Şimdi sen bunu vuramayacaksın mı?
İşte bu. Vurmasın. Vurdu. Nasıl attı lan onu? Vur.
<laughs> Ya.
Gol mü? Sekti. Vurdu.
Ne alamadım topu. Hayır.
Aldım aldım aldım.
Çok korktum.
Allah. Vur lan. Vurdum kafayı. Direkt. Aa aldım balı. Lan.
Hayır basmıştım.
Aldım yine.
Hadi.
Oğlum.
Ya adam bana full yapıyor ya hocam.
Vur gol. Vallahi.
Top oynatmıyorlar.
Vur kanka.
Oynatmıyorlar.
Vurdum kafayı. <laughs> Oha yüz overall oldum. yüz overall oldum. Let's go. Vurdurtmayın.
Burada. Buradayım. Ne? Ya ama ilk saniyeden de top kap kaptırmış.
Top oynatmıyorlar.
Ya abi.
<laughs> Çok iyi.
Çok güzel, vur kaleye.
Yavaş oldu. Çok yavaş oldu.
Koş lan koş.
Top oynatmıyorlar.
Hadi.
Top oynatmıyorlar.
Vurdum. <laughs> Gole bak. Adam topu aldı. Vallahi.
Top oynatmıyorlar.
Ben buradayım.
Enes al pas. Enes yardır yardır yardır. Vur.
Top oynatmıyorlar.
Aldım aldım aldım.
Top oynatmıyorlar.
Pas diyor ya. Koş lan koş aslanım, koş koş koş. Koş vur. Vur vur vur.
Fena yükleniyor, top oynatmıyorlar.
Lan vur vur vur.
Ben nasıl alamadım?
Fena yükleniyor, top oynatmıyorlar. Frankfurt fena yükleniyor, top oynatmıyorlar.
Aa vallahi sıyrıldım kaleden, vurdum. Lan vurmasın. Sakın sakın.
Burada. Onu yemez değil mi ya?
<laughs> Yani yiyordu az daha yiyordu.
Frankfurt fena yükleniyor, top oynatmıyorlar.
Ya.
Fena yükleniyor, top oynatmıyorlar.
Hadi son saniyeler. Vallahi aldım.
Fena yükleniyor, top oynatmıyorlar.
Gol be. Hadi hadi alacağız alacağız.
Oynatmıyorlar.
Burada duracak.
Saniyesinde yiyorduk yani.
Oynatmıyorlar.
Vursa gol.
Fena yükleniyor, top oynatmıyorlar.
Bu atar.
Ay.
Onu nasıl başardı?
Arka koltukta sakso. Benim
Pasa gel. Vur.
Atamadı golü.
Çok güzel bir çalım. Diktim ileri. Hadi yaz asisti yaz. Casillas oldu adam ya. Lan.
Arka koltukta sakso. Benimki Benz.
Geldi.
Lan lan lan.
Hayır.
Lan lan. Bak koş aradan enfes gördüm lan. Ya mal herif.
Aa.
Alsana topu. Geri zekalı mısınız nesiniz ya?
Oha. Arka koltukta sakso.
Ev,
Geldim sana.
Benimki Benz.
enfes bir pas. Vurdum. Yine ayağıyla kurtardı eşek. Oğlum o ne? Ya birader yedikçe yiyoruz ya. Aha aldım topu. Vurdum. Fark bir indi.
Girer mi o ya?
Aha kaleleri bot.
Lan. Ah!
Hayır ya, şerefsiz T P attı ya. Hayır ya. Al onu.
Lan
Bittik.
olmaz. Öldük ya biz, yok ya, dansa bak ya.
Aşıttım. on üç saniye var. Başarabiliriz. Topu alırsak başarabiliriz. Vallahi götümle çıkardım topu.
Birazcık garip haklı gibi. Gel baz gel.
Yani.
Gel baz gel. Aa!
Uy. Brezilyalı Pele. Aldım lan. Allah.
Arka koltukta sakso. Benimki
Lan lan lan, hayır hayır hayır. Hayır. Abi vallahi. Çalımlara gel, çalımlara. Çalımlara. Bu abi atar abi. Bu abi atar. Vallahi bana sekti. Vurdum. <laughs> Gole bak. Gole bak.
Hocam çocuk öldü.
Kale.
Kale ne yapıyor?
Kale geri. Ya yürü git, böyle iş mi var birader?
Kalede kalede bot mu var?
Evet.
Ya geçeyim.
Vallahi enfes gittim lan. Vurdum. Vurdum. Hayır ya. Vallahi aldım topu. Vurdum. yedi saniye var. Hayır. Aha bende kaldı. Vurdum, gol. dört saniye kala.
Saniye son.
Ya oğlum bu nasıl M V P oldu ya?